Rize Takip olarak sokağın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Vatandaşlara Rizeli olmanın ayrıcalıkları nelerdir diye sorduk.
Vallahi Rizeli olmak zaten başlı başına bir ayrıcalık. Askere gittiğin zaman en güzel işler sana verilir. Yani İstanbul'a ya da Batı'ya ya da başka bir yere gittiğin zaman iş mevzusunda ilk iş sana verilir. Yani Rizeli olmanın avantajları güvenilir olması, mert olması, dürüst olması. Bu her yerde bir ayrıcalık Rizeli için.
Biz zaten başlı başına ayrıcalık yani çocuklar. Abimin de dediği şeye aynı şeyine katılıyorum yani. A'dan Z'ye Rize deyildiği zaman akla her şey 10 numara geliyor zaten.
Bir kere doğası güzel, temiz hava, bu tür şeyler. İnsan olarak biz biraz milliyetçiyiz. Daha çok yani devletin, milletine sahip çıkıyoruz.
Sakin bir şehir, yeşillikler içinde. Orasını seviyorum. Nüfusun fazla olduğu yerlerde yaşamak istemezdim. Bunu bir ayrıcalık olarak görüyorum.
Biz Rizeli değiliz. Ama şunu söyleyebilirim, ayrıcalıkları Rize Türkiye'de halen daha kültürünü koruyan nadir şehirlerden bir tanesi. Yani büyük şehirler büyüdüler, teknoloji araya girdi, kültürler yok oldu ama Karadeniz içinde de Rize kendi kültürünü koruyor. Bizim gördüğümüz kadarıyla, ben yabancıyım burada ama Karadeniz içinde en çok kültürünü koruyanlar Rize. Ayrıcalığı ne? Deniz, çay, güzel hava, suyu temiz, insanları güler yüzlü, karakteristik insanlar, bol bol fıkra gibi hayatlar görüyoruz yani.
Karakteristik insanı.